I'm <laughs> Küresel ısınmanın son yıllarda daha da hissedilir hale gelmesi geleneksel tarım yöntemlerini iş, işlevsiz kılmaktadır. Sel dolu don, kuraklık, fırtına gibi doğal afetlerin artan sıklığı ve şiddetli tarımsal yönetimde ciddi ürün kayıplarına yol açmakta aynı zamanda yeniden ekim, asat ve altyapı onarımı gibi ek maliyetleri arttırarak üretim giderlerini yükseltmektedir.